Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız Afra Saraçoğlu, Beril Pozam ve Ersin Arıca'dan yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Bildiğiniz üzere bu üçlümüz New York'ta tatil yapıyor ve tatilden sık sık eğlenceli görüntüler sosyal medyada paylaşılıyor. Tabii ben de hepsini sizlere birer birer ilettim arkadaşlar. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.